Bu kadar saçmalık kafi. Boşa meşgul etme bizi. Bak yalan ihbardan içeri atarım ha. Vallahi yalan demiyorum. Esra. Ben vatandaş olarak vazifemi yapıyorum. Siz de yapın vazifenizi. Beni dinlemeye mecbursunuz. Ya dediklerim doğruysa? Hadi çabuk olun biraz. Acele edin. Misafirler neredeyse gelecek. Bak bu çatal bıçakları doğru düzgün yerleştir, tamam mı? Tamam tamam, tamam. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Ben kaç kere söyledim, bu bıçakların keskin yüzü içeri gelecek. Rezil mi etmek istiyorsun beni? Güzel. Daha önce tahta kaşıkla yengendi değil paspan. Kız sus. Gene başımızı derde mi sokacak? Ne diyorsun onu ya? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ya sen ne yapıyorsun böyle ayağımın altında? Hadi bakayım evi, Hadi yürü. Hah, Serap Hanım. Zekai Beyler geliyor. Ben onları bir karşılayayım. Hoş geldiniz. Erken gelmenize çok sevindim. Belki biraz heyecanım yatışır. Böyle bir günde seni yalnız mı bırakacaktık? Çok teşekkürler. Çok mersi. Yalnız bir muamma karşısındayız. Bakalım bu gece Zekai'nin akıbeti ne olacak? Bir CHP'li olarak Demokrat Parti'nin yemeğinde belki yeniden... Haşazade, Türk inkılaplarının sıkı bir savunucusuyum ben. Partimin bayrağından nasıl ayrılırım? Mantıklı olalım lütfen. <laughs> Allah aşkına kuzum, sizin zekayı kızdırmaktan başka işiniz yok mu? <gülüyor> <gülüyor> Merhaba. Zekayı, sen Muzaffer'in çok yakın arkadaşıydın. Senin desteğin benim için çok önemli. O konuda vicdanım rahat, merak etme. Yalnız bu durumu CHP'lilere nasıl anlatacağım onu bilmiyorum. <laughs> Merak etme, bu toplantıdan sonra aklında CHP diye bir şey kalmayacak. Şezade, <laughs> <laughs> Ay inşallah bir aksilik çıkmaz. Bu kadar heyecana hacet yok şekerim. Bence mükemmel bir davet olacak. Aa, e bu jandarma niye geldi? İyi günler Serap Hanım. Buyurun. Davetiniz var herhalde. Evet, mühim bir davet. Ne ilgiliydi? Hamza ile Hakkınızda ihbar var. Ne ihbar? Ramazanı zorla çiftlikte alıp koyduğunuza dair. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey niye yapayım? Çok saçma belli ki bir densizin ihbarı. Ayrıca siz böyle her duyduğunuz ihbarla kapımıza dayanacaksanız işimiz var. Dur hele nereye gidiyorsun? Arama gidiyorum. Öz, sen karışma. Sadece kendine değil, hepimizi okkanın altına sokacaksın canım. Bu iş çocuk oyuncağı değil Serap Hanım. Adam kaçırma ciddi bir suçtur. Şimdi müsaade ederseniz çiftlikte arama yapacağım. Benim sözüme niçin itimat edilmiyor? Ben görevimi yapmak zorundayım. Görevinizi iyi yapıyor olsaydınız... ...katilleri elinizden kaçırmazdınız. Serap Hanım'ın böyle bir olaya karışması kabil değil. Yakında Demokrat Parti'nin mühim bir delegesi olacak. Evet, böyle bir şeyi tartışmak bile çok saçma. Serap Hanım'ın bu özel davetini berbat etmek üzeresiniz. Farkında mısınız? Birazdan buraya partimizin ileri gelen mensupları gelecek. Böyle bir günde bu tavrınız çok yanlış. Evet. Bence de davetin bitmesini bekleyebilirsiniz. Öyle değil mi konu? Pekala. İyi günler. Ramazan nerede komutan? Onu niye alıp getirmediniz? Orada değildi. Bir daha da asılsız ihbarlarla jandarmayı meşgul etme. Hadi. ne olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.